Evet arkadaşlar, yine bir videoyla karşınızdayım. Bugün ne anlatacağım size? Bugün bağımlılığın döngüsünü anlatacağım. Bağımlı olan bir insan kolay kolay kendini bağımlı olarak kabul etmez. Ve buna başlarken şöyle başlarlar. Ya bir kereden bir şey olmaz, bir deneyeyim diye başlarlar. Gerçekten de %55, %60 bir kereden bir şey olmaz da başlar. Sonra arkadaş ortamında başlar. Bir kere içer, ya birileri uyarır, yapma bunu, işte bak bağımlı olursun, bak alışırsın derler. O bağımlı insan böyle yapar. Ben bağımlı olmam. O kadar kendine güveniyordur ki ben bağımlı olmam. Sonra zaten aradan zaman geçmiştir ve artık bağımlı olmuştur. Sonra başlar aileden ya da sevdiklerinden tepki alınca, artık bırakacağım bunu ya. Lanet olmasın. Çok kötü. Ama bırakamaz. Bırakamaz. Sonra maddi sıkıntılar başlar. Hayat zorlaşır ve akşam yatarken şunu düşünür. Bırakmak zorundayım. Ben bunu bırakmak zorundayım der ama sadece düşünür. Gerçek yaşamda bırakmak zorundayım dediği şeyi ertesi gün kalkar ve tekrar içer. Sonra kendine güvenini kaybetmeye başlar. Ya Allah kahretmesin ya, bu meret de bırakılmıyor. Bunu söyler. Sonra gaza gelir. Ya ben istersen bırakırım der. Ama yine bırakamaz. Bırakamaz çünkü bağımlıdır o. Sonra üzülür. Sosyal hayatı biter. Sevdiklerini teker teker kaybeder. İstersen bırakırım sonunda bunu yapar. Eğer ben bunu bırakırsam bir daha asla içmem der. Ama o da yalandır. Hep sadece kendisini kandırır. Bıraktım mı bir daha asla içmem diyen insanlar mutlaka yardım almadan bırakamaz arkadaşlar. Psikolojik yardım, ilaç yardımı ve çevre yardımı çok önemlidir. Yani bir kereden bir şey olmaz da başlar, ondan sonra kendini kuyunun tam dibinde bulur. Onun için arkadaşlar lütfen çevremizdeki gençlerimize sahip çıkalım.
Uyuşturucu satanlara fırsat vermeyelim. Satmayalım, sattırmayalım. Bu insanları bir şekilde şikayet edip yakalatalım. Lütfen arkadaşlar, bu arada hani polis göz yumuyor, devlet göz yumuyor algısı var ya, lütfen onu da kafamızdan çıkaralım. Çünkü bir sepet elmanın içinde 3 tane 5 tane elma çürük çıkabilir. Bunu tüm tamamıyla emniyet güçlerine de mal etmeyelim. Arkadaşlar sizi seviyorum. İyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Bugün biraz videom kısa ama bugünlük bu kadar. İyi akşamlar.